Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, huzuru hepimizin üzerine olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber güzel bir video ile inşallah karşınızdayım. Ne yapacağız? Bu videomuzda bu arabayı süreceğiz. Sürdükten sonra da güzel bir video çıkartacağız inşallah. Bu arada el freni çok yukarı çekmiş. Burayı şöyle kısaca açıklayayım. İzmir Doğal Yaşam Parkı yan tarafında çay, kahve, semaver yapıp piknik yapabileceğiniz güzel bir ortam arkadaşlar burası. Aileler geliyor burada. İşte semaverini yakıyor. Odununu, ateşini yakıyor. Burada güzel bir video yapıyorlar artık. Video ne ya? İşte güzel bir vakit geçiriyorlar burada. Şimdi şunu söyleyeyim ben sizlere. Arabayı anlatırken bu arabayı tavsiye eder miyim? Bu arada niye sinyal verdim ki? Arabayı tavsiye eder miyim? Arabanın yakıt tüketimi nasıl? İç dizaynı nasıl? Bu arabadan memnun muyum? Arabayla ilgili alakalı herhangi bir daha önce bir problem yaşadım mı? Bunlara değineyim. Hava soğuk, dışarısı 10 dereceymiş. Hava soğuk arkadaşlar. Bir video çıkarmak, güzel bir video olması için buraya geldik. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Arabamız 1.4 benzinli atmosferik motor Fiat Egea. Yakıt tüketimi takribi olarak şehir içi 10 litre. Şehir dışı uzun kullanımda veya şehir içi uzun kullanımda işte 50-60 kilometre gibi kilometrelere çıkıyorsanız eğer o zaman da yakıt tüketiminiz 6-7 litrelere kadar sabit hızlarda cruise kontrol hız sabitleyiciyle bu noktalara gelmek mümkün arkadaşlar. Burada ne yapıyorlar ya? Arkadaşlar herkesin elinde bir poşet. Ben anlamadım, burada bir şeyler topluyorlar ama ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Millet poşetler elinde geziyor. Allah Allah. Benim bilmediğim bir şey mi var burada? Burası da hep aynı ya. Çamurluk anasını satayım. Ben buradan gider miyim ya? Gitmem anasını satayım. Döner miyim? Dönemem. Hadi bir dönelim burada.
Değersem ne olur şuraya? Değersem hiç iyi olmaz. Şu çamurdan geçmem ben abi. Şu arabayı daha ilk günlerinde bu çamurdan sürmem. Geri dönerim daha iyi. Bazı arkadaşlar diyecek işte ben olsam geçerdim. Ben geçmem abi. Yani ne gereği var? Buradan da yola çıkarım. Arkadaşlar bu arabanın vites aralıkları düşük. Bunu söyleyelim. Arabayı devirli kullandığınız zaman gayet yüksek hızlara çok rahat bir şekilde çıkıyorsunuz. Bir arabayla vs atarken çok geride kalmazsınız. Yalnız rampa çıkıyorsanız geride kalırsınız. Mutlaka geçer sizi maalesef. Bu araba turbo olmadığı için diğer araç sizi rampada geçer. Ama düz yolda kafa kafaya gidebilirsiniz yani. Hatta geçebilirsiniz. Çünkü devrini aldığı zaman çok güzel hızlanıyor. Rampada da devrini aldırarak gidersiniz ama bir noktada bilmiyorum yani. Bu araba devrini aldırıp gidersiniz ama çok yakar büyük ihtimalle. Rampada vs atarsınız biriyle. 15 litreyi görürsünüz diye düşünüyorum. Burada bir yerde dönüş vardı. Arabayı sevdiğim noktalardan bir tanesi vites geçişleri çok güzel. Çok hoş bir vites geçişi var bu arabada. Gayet rahat arabanızı viteslerini geçiriyorsunuz. Renault Megane grubu, Clio grubu araçlarda bu kadar rahat bir vites geçişi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi sorular üzerinden gidelim. Bu araba tavsiye edilir mi? Evet, tavsiye edilir. Alınır. Aile aracı olarak da kullanılır. Yakıt olarak sizi üzmez. Hız seviyorsanız yüksek hızlara çıkar. Ama dediğim gibi arabadan istemiş olduğunuz performans doğrultusunda bu arabayı tercih etmeniz gerekiyor. Ben daha önce arka taraflarda mevcut. Onun haricinde anlatabileceğim özelliklerden ne bulunur? Herhangi bir özellik arka tarafta yok. Fakat anahtarla beraber şeyi açabiliyorsunuz. Onu söylemeyi unuttuk. Nedir onun adı? Bagaj kapağını açabilirsiniz. Dediğim gibi kampana mevcut. Bu arabayı ben bayağıdır kullanmıyordum. Bir yarım saat ısıttıktan sonra 180 falan bastım bu arabayla. Biraz motoru canlansın, ısınsın diye. Bir haftadır kullanmıyordum takrib olarak. Isıtmadan bu olayı yapmayın. Dikkat edin bu noktaya. Baya canınız yanar. En azından bir 10-15 dakika sürün. Normal hızlarda sonrasında basabilirsiniz. Zaten şu araba çatır çatır ediyor. Açılıyor yani biraz. Ondan sonra anlatacağım, ön tarafta dediğim gibi fren diski mevcut dedik. İşte krom detaylar. Yan taraftaki arkadaşlar şu Filmlemeler cam filmi şey değil. Nedir onun adı? Ekstra yapılmış bir cam filmi değil. Arabanın kendisi bu şey olarak geliyor arkadaşlar. Filmli olarak geliyor. Artık film mi cam mı öyle siyah bilemiyorum onu. Çok detaylı bakmadım. Fakat ön tarafları ben filmlettirdim. Ön kapı zaten burada filmli olduğu belli oluyor. Şöyle çok üst taraflarda böyle nokta nokta bırakmışlar. Arabanın iç detayları bu şekilde arkadaşlar. Baktığınız zaman güzel, hoş bir araba. Bakmaya kıyamazsınız. Fiyat performansını alabileceğiniz bu araba gerçekten hoş. Teknik özellikleri güzel bir araba. Kullanımı rahat, iç konforu güzel. Vermiş olduğunuz paraya fazlasıyla değiyor. Tek problemi aşırı hızlanmalarda. Yani şimdi ben bir genelleme yapacağım. Bunu neye ve kime göre söylüyorlar bilemiyorum ama işte gitmiyor, kaçmıyor gibisinden. Ben bu arabayı oturduğum zaman, böyle sağlam oturtturduğum zaman bu arabayı takrib olarak bir rahat yani kapışırsın adamla. Sol tarafa geçip adamı orta şeride atarsın. Öyle güzel hızlanması var. Fakat bu arabayı sıkıştırman lazım biraz. Yani 5. viteste, 6'da da yapabilirsin bunu. Fakat bir tık daha geç hızlanır ama gene de 180-190'ı görür bu araba. Çok rahat görüyor. Yani bunu ben anlamıyorum. Neye göre gitmiyor, kime göre gitmiyor dediklerini hiç bilemiyorum. Kesinlikle öyle bir gitmeme, kaçmama, yavaş gitme gibi bir şey yok. Arkadan araba yapıştı mı size? Yani sizi sol, sağa kolay kolay atamaz. Siz de aynı hızlanmayı yaptığınızda arkadaşlar devri aldığı zaman güzel hızlanıyor. Yakıtı da böyle sağlam basarsanız 8 litre yakar. 6. viteste, 5. viteste sağlam basarsan 8 litre yakar. Aksini söyleyen arkadaşlar size yalan söylüyordur kesinlikle. Ben inşallah bunun videosunu yapacağım, göstereceğim sizlere. Ben bu arabayla sağlam oturduğum zaman 180-190 bastığımda 6. viteste, 5. viteste çok fazla sıkıştırmadım. 5. viteste maksimum 160-150 yaptığımı hatırlıyorum. 8 litre falan yakıyor. Çok büyük bir yakıt litresi de yok. Yağ konusunda kanalda birkaç video var. Hatta 4 tane daha video hazırladım. Onların da videolarını izleyebilirsiniz. Yağ yakma bu arabada kesinlikle yok. Kullanımla alakalı olabilir. Ben kullanımda aşırı böyle şey yapmıyorum. Fakat güzel kullanırım. Hızlanmam gerektiği yerde güzel hızlanırım. Bazen genciz, daha öyle yaşımız büyük de değil. Agresifliği de severiz. Güzel agresif de süreriz yani. Dediğim gibi Yavaş da gitmiyorum. Öyle uzun sürede de kullanmamazlık yapmam ama tek yönü şöyle, kilometresi düşük bu arabacın. Çok fazla kilometre yapmıyorum. Çok fazla sağa sola götürmüyorum. Genel olarak bu araba şehir içi kullanıldı. Şehir dışında böyle uzun yol yapmadı. En baba uzun yol yaptığı yol 400-400 800 kilometreydi. Onun haricinde bir uzun yol yapmadı. Şehir içinde gitti geldi. Yakıt litresi o yüzden biraz yüksek. Bu arabanın gösterge panelindeki yakıt litresi 9,5-10 olması lazım. O da normal bir değer. Çünkü ben şehir içinde bu aracı kullandığım için ondan kaynaklanıyor. Artı ekseri şöyle bir şey var. İzmir'de oturuyorum ben. Karagöl var İzmir'de, bilenler bilir. Oradan ben bu araçta birkaç defa su getirdim. Yükledim komple. Suyu getirdim. Oraya çıkmak için de bir saat boyunca 1, 2, 3 vites aralığında sürekli vites değiştirerek aracı sürüyorsunuz. Bundan kaynaklı da olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi 10 litrenin sebebi bu. Gerçek litre değeri bu arabanın yakıt litresi. Takribi olarak nasıl diyelim buna? Şehir içinde arkadaşlar 8-9 litre yakar. Uzun yol, uzun mesafe şehir içinde 7 litreyi görürsünüz. Fakat şehirler arası uzun mesafelerde de çok rahat 6'yı görürsünüz arkadaşlar. Hız sabitleyici cruise kontrolle beraber aracı güzel olarak kullandığınız zaman dediğim gibi çok rahat 6 litrelere kadar düşebilirsiniz. Hatta bence altına da düşme potansiyeli mevcut bu arabanın. Dediğim gibi görsel açıdan güzel bir araba. Tek eksi noktası bence makyajlı kasasında arka kaportası, arka kısmı arkadaşlar. Yani en azından burayı bir makyajlayabilirdi. Onu da bize mi bırakmış nedir anlamadım. Şu tampon plastik kısmı çıkartıp o yerine böyle devam ettirebilirdi. Daha da bir görsel katardı. Ama bunu ben aracı satmazsam eğer herhangi bir şey olmaz. Aracı satmazsam onu düşünüyorum inşallah. O kısmı bir değiştirmeyi, güncellemeyi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.